Merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine proje yönetimi ile ilgili videolar çekmeye karar verdim. YouTube kanalımda oldukça fazla proje yönetimi ile ilgili içerik var. Ama bu video ile beraber başlayacağım seride daha güncel içeriklerden bahsetmeye çalışacağım. Bugün sizlere proje yönetiminin en kritik unsurlarından biri olan proje ekiplerinden bahsedeceğim. Bir proje yöneticisi büyük bir projede işleri tek başına tamamlayamaz. Başarının anahtarı doğru bir proje ekibidir. Peki proje ekibi kimlerden oluşur? Nasıl yapılandırılır? Ve üyelerin hangi özelliklere sahip olması gerekir? Gelin birlikte keşfedelim. Öncelikle proje ekibini tanımlayarak başlayalım. Proje ekibi, projenin hedeflerine ulaşmasını sağlamak için proje yöneticisini destekleyen insanlardan oluşur. Yani projeyi hayata geçiren bir grup insandır. Bu insanların rollerine baktığımızda şunları görürüz. Örneğin bir proje yönetim personeli var. Proje yöneticisinin yardımcıları gibi e, hareket ediyorlar. Bunlar planlamada, raporlamada, risk yönetiminde veya koordinasyonda görev alan kişilerden oluşur. Doğrudan ürünü üreten ekip üyelerinden bahsedeceğiz tabii ki. Proje teslimatlarını ortaya koyarlar. Uzman destekçiler olabilir. Mesela mühendislik, hukuk, test departmanı, lojistik gibi farklı departmanların personeli elbette sayılabilir. Müşteri veya kullanıcı temsilcileri yine ekibe dahil olabilirler. Örneğin gereksinimleri belirleyen kişilerdir bunlar. Hatta ortaya çıkan teslimatları ve nihai ürünü kabul ederler. Elbette bir projede tedarikçiler de yer alır. Gerekli ürün ve hizmetleri dışarıdan sağlayan kişi veya kurumlardır. İş ortaklarından bahsedebiliriz. Projeye farklı şekillerde destek sunarlar. Örneğin bir müşterinize hizmet vereceğiniz zaman belirli bir uzmanlık için farklı bir firmanın ürün veya hizmetine ihtiyaç duyabilirsiniz. İşte o firmanın temsilcisi sizin iş ortağınız olarak projede görev alabilir. Bu noktada paydaşla ekip ayrımını iyi yapmak lazım. Paydaş, projeden olumlu veya olumsuz etkilenen herkese verdiğimiz isim. Yani ekipteki herkes paydaş aslında ama paydaş ekip üyesi olmak zorunda değil. Örneğin bir spor salonu inşaatında o spor salonuna daha sonra gelip kullanacak olan taraftarlar aslında proje ekip üyeleri değildir. Fakat projeden bir şekilde olumlu veya olumsuz etkilenecek paydaşlardır. Paydaşla ekip arasındaki farkı bu şekilde aklımızda tutalım ki daha sonra bunun detaylarını konuşacağız. Peki proje ekiplerinin yapısı hakkında ne söylenebilir? Şunu unutmamak lazım. Proje ekipleri her zaman aynı şekilde oluşmuyor. Bazı ekipler tam zamanlı çalışabilir. Bunların tek işi o proje.
olabilir. Bir de yarı zamanlı çalışanlar olabilir. Üyeler hem kendi işlerine yani operasyonel faaliyetlerine devam ederken e, belirli bir zamanlarında projeye ayırıyor olabilirler. Şirketleri incelediğimizde iki durumunda karmasının kullanıldığı yapıları daha çok görmekteyiz. Yine bu konuyu da özellikle organizasyon yapılarını incelerken ayrıca ele alacağız. Peki genelde ekip dediğimiz proje yöneticisinden, proje yönetim ekibinden ve bireysel ekip üyelerinden oluşuyor. Özellikle büyük projelerde sadece proje yöneticisi ve ekip değil, arada bir de çekirdek kadro var. İşte o da proje yönetim ekibi diye geçiyor. Bireysel ekip üyeleri daha çok proje işini fiilen yapan kişiler için az önce de söylemiştik. Projenin büyüklüğüne, karmaşıklığına ve bazen kurum kültürüne göre ekip üyeleri kimi zaman proje yönetme süreçlerine dahil olabilir, kimi zaman dahil olamazlar. Bu konuyu da daha sonra detaylı olarak ele alacağız. Diğer yandan ekip farklı uzmanlık alanlarından gelen kişilerden oluşacağı için projeye çeşitlilik ve güç katacaktır. Bu bir proje için aslında avantajdır. Çünkü farklı bakış açılarına sahip insanların projeye katacağı değerin tek bir bakış açısına sahip insanların katacağı değerden fazla olacağını rahatlıkla düşünebiliriz, söyleyebiliriz. Peki buradan yola çıkarak biz ekip üyelerinin hangi özelliklerinin olması gerektiğini söyleyebiliriz, onu da konuşalım. Örneğin öncelikle yeterli beceri setine sahip olmalarını isteriz. Proje hedeflerine ulaşmak için gerekli uzmanlık ekipte yer almalıdır. Ekstra şunu da söyleyelim, tek kişiye bağlı kalmaktan kaçınmak gerekiyor. Yani kritik bir beceri yalnızca bir kişide olmamalı. Bu tek nokta hatası, tırnak içinde söyledim bunu, riski olarak adlandırılır. Günümüzde öne çıkan bir yaklaşım genelleştirilmiş uzmanlardır. Yani bir alanda derin uzmanlığı olan ama diğer alanlarda da genel bilgi sahibi olan kişilerden bahsedebiliriz. Böylece ekip gerektiğinde farklı görevlerde esneklik kazanmış olacaktır veya böyle bir yeteneği olacaktır. Bunun dışında ekip üyelerinin işi yapabilmesi için ihtiyaç duyacakları fiziksel kaynaklar da sağlanmalıdır. Örneğin ekipman, sistemlere erişim yetkileri, yazılımların lisansları gibi maddeler sayılabilir. Bu çerçevede kaynak yönetiminden bahsetmek istediğimizde sadece insanlardan bahsedemiyoruz. O insanların kullanacağı, işleri yapabilmek için ihtiyaç duyacağı makineler, malzemeler ve elbette bunların yönetimi de kaynak yönetiminin içeriğini oluşturmaktadır. Özetle Proje ekibini yönetmek, doğru kişileri seçmek, onların gelişimini desteklemek ve gerekli tüm kaynakları sağlamak kaynak yönetimi altında ele alacağımız başlıklardan sadece birkaç tanesi. Burada amaç ekip üyelerinin işlerini en verimli şekilde yapabilmelerini sağlamak. Sonuç olarak proje ekibi bir projenin kalbidir diyebiliriz. Doğru yapılandırılmış, yetkin ve kaynaklarla desteklenen bir ekip olmadan bir projenin başarıya ulaşması hayal edilemez. Peki sizin projelerinizde nasıl? Bütün işler sadece bir kişiye mi yükleniyor yoksa ekipçe mi çalışıyorsunuz? Ekip üyelerinizi kendiniz seçebiliyor musunuz? Diğer yandan ekip üyeleri tam zamanlı mı çalışıyorlar projede yoksa başka projelere de dağılmış durumdalar mı? Bu sorularımla ilgili cevapları yorumlar kısmına bekliyorum. Buna göre de bundan sonraki videoların içeriğini şekillendirmeye çalışacağım. Bir başka videoda tekrar görüşene kadar hoşça kalınız.